Evet sevgili takipçilerim, yeni bir short video ile merhaba. Toronto borsasının önündeyim. Arkada Toronto borsasının şeyi var, panosu var. Bugünlerde işte 10. yılını, 20. yılını, 50. yılını kutlayan, borsaya katılmış şirketlerin şeyleri geçiyor. Panolara isimleri geçiyor. İlginç olan RBC Bank var. Buranın en köklü bankası. 105. yılını kutluyor. Borsaya katı olmanın 105. yılını kutluyor. Çok iyi, çok köklü, çok kurumsal bir durum. Darısı bütün diğer borsaların başına. Tabii Amerika'da, Londra'da, burada da çok daha eski şirketler vardır. Var. Hollanda'da da var biliyoruz. 1700'lü yıllardan beri Hollanda borsası aktif. Hatta o da 1700'lü yıllardan beri kontrat işi yapıyor biliyorsunuz. Lale faciası var, Lale kontratı. Bunun gibi şeylerle karşılaşabiliyoruz yurt dışı piyasalara bakınca. Bunun ötesinde arkadaşlar piyasalar biraz sıkışık. Evet, Amerika, Kanada çok sıkışık seyrediyor. Amerika'da mortgage faizleri son 23 yılın en yüksek seviyesinde. Tabii bu da ister istemez piyasalarda anormal bir baskı yaratıyor. Sıkılaştırma devam ediyor. Fed'in faiz arttırım süreci devam ediyor. Henüz bitmedi. Yavaşladı bu ara ama bitmedi. Dursa bile ne kadar daha duracak ve ondan sonra yavaş yavaş faiz indirim başlasa bile bu sürecin maliyetleri ne kadar uzun sürecek? Bunlar henüz net değil. Muhtemelen 2-3 yıl daha böyle yüksek maliyetli bir süreci göreceğiz buralarda. Tabii bu da ister istemez reel ekonomik faaliyetleri de olumsuz etkiliyor. Şirketlerin karlarını olumsuz etkiliyor. Şirketlerin verimliliğini olumsuz etkiliyor. Maliyetlerini arttırıyor. İşçi çıkarımları yüksek seviyeye ulaştı. Kurumsal iflaslar bu ay itibariyle çok yüksek seviyeye ulaştı Amerika'da. Çok uzun yıllardan beri ilk sefer kurumsal iflas süreçleri bu kadar artmamıştı. Bu da enteresan diğer bir negatif gelişme. Tabii bu süreç işsizliği arttıracak, iş gücünün satın alma gücünü azaltacak. Dolayısıyla tekrar ekonominin kendi kendine çevirebilme circle'ını olumsuz etkileyecek. Bu da yine tüketim harcamalarını düşürecek, yine yatırım harcamalarını düşürecek. Yani kısaca böyle bir döngüye girdik. Sıkılaştırma böyle oluyor işte. O yüzden Amerika piyasaları önümüzdeki dönemde hissesenedi açısından pek iç açıcı değil. Yani sadece bunu söyleyebilirim. Daha detaylı analizi daha sonra yine yaparım ama hissesenedi yatırımları açısından pek iç açıcı bir döneme girdiğimiz söylenemez. Bu arada Toronto borsasının binası böyle bir gökdelenin altında. Bunun 11. katı, 18. katı bu tür faaliyetler için ayrılmış. Mezat yok, sadece dijital ortam var ve onların backup'ları var, işte makineler var, bilgisayarlar var. Bunlarla ilgili bir ortam. Tamamen sanal bir borsadan bahsediyoruz. Aşağıda bir görsel şey var. Böyle bir borsayı ifade eden, işte böyle çekim mekim yapanlar için kullanmasına tavsiye edilen bir alan var. Eğer müsaitse oradan da bir çekim yaparız. Evet, Toronto ve New York borsalarının geleceği tabii ki bu sıkılaştırmayla ilgili biraz karanlık gibi gözüküyor. Açıkçası buralarda yatırım olan arkadaşlar buna göre değerlendirmelerini yaparsa daha iyi olur ve kısa vadede çok iyi şeyler olacağını zannetmiyorum. Şirket bazında belli şeyler tabii ki her zaman olabilir. Yani borsaların zaten özünde bu var ama genel olarak piyasaların olumlu bir seyir içerisinde olup Ve endekste yükselme yaşanacağına dair herhangi bir benim olumlu görüşüm yok. Aynı şekilde bu yüksek faiz ortamı emtia piyasalarını da olumsuz etkiliyor, petrol hariç. Yani ilginçtir, petrol piyasası hala yüksek seyrediyor. Bu tür bir daralma varken, küçülme varken, piyasalar bu kadar sıkılaşmışken petrol fiyatlarının bu seviyelerde durması da ayrı bir handikap. O da zaten bu şeyi hızlandırıyor, bu sıkıntıyı hızlandırıyor. Şimdilik Amerika, Kanada piyasası hakkında kısa yorumum bu. Global. Biraz da Türkiye piyasası hakkında konuşalım. Onu da başka bir yerde çekeyim. Evet, Türkiye piyasasında böyle aydınlık, ferah bir yerde yapıyorum. Burası Toronto'nun bir ara en yüksek binasıydı. Şu ara onu geçen bir iki tane proje var. BMO Center, BMO Bankası'nın altındayız. Burası da Financial District bölgesinde devasa bir bina. Üstte büyük profesyonel şirketlerin olduğu ofisler var. Bankanın genel müdürlüğünün bir kısmı burada. Tabii gökdelen yapma hevesiyle yapılmış. Burası bir downtown içerisinde yıllar önce, yani 80'li yıllardan itibaren dizayn edilen bir bölgenin ortasındayız. Şu an tabii eskimiş artık ama yine de çok popüler bir mekan. Burada çok prestijli firmalar var binanın içerisinde. Prestijli ofisler var. Güzel bir ortam. Burası bu binaların altında hep AVM gibi binalar birbirine bağlı. Kışın çok sert geçtiği için insanlar, işte ofiste çalışanlar dışarıya çıkmadan binanın içerisinde işte böyle AVM gibi binanın alt katlarında yemek, food courtlarda, işte alışveriş merkezlerinin içerisindeki yer alan mağazalardan bütün ihtiyaçlarını giderebiliyorlar. Akşamüstü paydos oldu mu, yani herkesin mesaisi bitti mi, bu dükkanlar da kapanıyor. Yani öyle geç saate kadar açık değiller. Hatta 3-4 gibi çoğu kapanıyor. Yemek servisi öğlen bitince birçok restoran kapanıyor. Çünkü akşama servis olmuyor. Sabah erken kahvaltılık falan verenler olursa onlar biraz hareketli oluyor. Evet, Türkiye piyasasına gelirsek arkadaşlar, Türkiye'de de endekste bir kararsızlık hakim. 7400 destek, 7800 direnç arasında sıkıştı. Bakalım ne olacak? Bugün 7800'ün üstüne tekrar satış geldi. Bankalar biraz zayıf bir görüntü sergiledi. Dünkü satış sonrası gelen alışın devamı gelmedi. Tekrar satışla karşılaştı. Bir çıkış var belli ki. Bu çıkış birkaç hafta sürecek gibi gözüküyordu öncesinden ama tabii başka dinamikler, borsayı etkileyen diğer hisseler, onlar da endeks üzerinde olumlu etkide bulunuyorlar. Dolayısıyla endeks düşmüyor ama hisselerde kar realizasyonu devam ediyor. Dolayısıyla hisse bazında kar realizasyonlara dikkat ediyoruz. Endeksi etkileyen diğer hisselere de bakıyoruz. Tabii ki dikkat çekici birçok hissesenedi var, firma var. Bilançoları inceledik. Bilanço dönemi bitti artık Türkiye'de bu dönem için, 6. ay için. Şimdi 9 aylık bilançolara fokus olacağız ve yıl sonu bilançolarına konsantre olacağız. Dolayısıyla Türkiye'de piyasalar artık önümüzdeki dönem beklentileri alacak. Önümüzdeki dönem beklentileri içerisinde bankalar cazip gözüküyor ama şu an bu seviyede değil. Biraz düşerse herhalde bankalar, özellikle özel sektör 4 büyük dev bankası bence cazip gözükebilir. Onun dışında da belli başlı holdingler henüz primlerini yapmadılar. Onları da takibe alabilirsiniz. Onun dışında hani hissesenedi konuşmak doğru değil. Sonuçta benim yaptığım yatırım tavsiyesi değil. Genel bir bilgilendirme yayını.
Türkiye'de sıkı para politikası uygulaması sıkılaştırma nezdinde devam etmiyor. Etmediği için de reel faiz politikası uygulanmıyor. Reel faiz uygulanmadığı için de kur üzerinde diğer enstrümanlarla baskı yapılıyor ve piyasanın daralması, sıkılaşması için de bankacılık enstrümanları kullanılıyor. Yani dolaylı materyaller kullanılıyor. Dolaylı materyaller kullanıldığı için, araçlar kullanıldığı için piyasa çok etkin bir sıkılaştırma mücadelesiyle karşı karşıya değil. Bunun yanında da insanlar paralarını reel bir getiri sağlayamadığı için, mevduat faizleri enflasyon altında olduğu için, gösterge faizi de enflasyon altında olduğu için, reel faiz seviyesini yakalayamadığı için ne yapıyorlar? Gidiyorlar varlıklarını reel anlamda enflasyona karşı nasıl korunacaksa oraya yatırmak istiyorlar. Döviz üzerinde bir takım araçlar kullanarak döviz fiyatının gitmesine engel olduğu için yeterli manada, yani enflasyon etkisini arındıracak şekilde gidemediği için dövizin, İnsanlar diğer enstrümanlara sarılıyor. Diğer enstrümanlarda gayrimenkul, çeşitli temel gıda maddeleri, dayanıklı tüketim maddeleri, işte araba, otobüs, kamyon, jip falan bunları <laughs> alıyorlar. Yani dolayısıyla bizim buradaki şeyi iyi anlamamız lazım. Yani tüketim niye artıyor? Niye tarihin en büyük otomotiv satışı oluyor Türkiye'de? Yani bakınca Türkiye gerçekten Cumhuriyet tarihinin en fazla otomotiv satışı bu sene oldu. Her bir çeyrek kendi içinde rekor kırdı yani. Niye böyle oldu? Yani bunu anlamamız lazım. Bu gelirlerin arttığı, insanların işte anormal zenginleştiği mi anlamına geliyor? Yoksa insanların yüksek seviyedeki döviz tasarruflarına artık döviz gitmeyecek, ben faize de para yatıramıyorum, bari araba fiyatından faydalanayım. Çünkü devamlı enflasyon oranında, hatta onun üstünde fiyatı artan bir ürün var. Oradan paramı koruyayım şeklinde mi yaklaşıyor? İşte bunlara dikkat çekmemiz gerekiyor. Burada olgu ve matematik böyle çalışıyor, psikoloji böyle çalışıyor. Yatırımcı dediğimiz ya da tasarruf sahibi dediğimiz kitle maalesef olaya böyle bakıyor ve onlar kendi cephesine doğru bakıyor. Yani paranın değerini korumak istiyorlar. Paranın değerini koruma araçlarından biri otomotiv satın almak, ev satın almak. Yani bugün İstanbul gibi bir yerde ev aldığınızda enflasyon karşısında kendinizi bir nebze koruyorsunuz. Yani belki %100 koruyamıyorsunuz ama reel manada, ama bir nebze koruyorsunuz. Mevduattan daha iyi getiri sağlıyor. Hazine bonosundan zaten çok çok daha iyi getiri sağlıyor. Düşünsenize gösterge tahvil faizi %17 yani, %16, %15. Yani niye gidip gösterge tahvil faizinden ya da tahvilden, hazine bonosundan para bağlayayım ki bu faiz seviyesinin kalıcı olup olmayacağından da emin değilsiniz. Yarın öbür gün faizde yüksek bir artış söz konusu olursa tahvil yatırımcısı çok büyük zarar edeceğini de biliyor bu yatırımcı grubu. Bilmeyeniniz varsa da onu da öğrenmiş olun. Yani enflasyonist bir ortamda böyle etkiler kaçınılmaz ve bu süreç devam edecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla borsa tek alternatif. Borsa tek alternatif olduğu için insanlar da gidip başka bir enstrümana para yatıramadığı için, rahatlıkla döviz yatırım yapamadığı için, yapsa bile de dövizin TL karşısında değer kaybı, TL'nin döviz karşısında değer kaybı enflasyon kadar olamadığı için insanlar paraların değerini korumak için hissesenedi yatırımına geliyor. Orada da işte böyle antin kuntin büyük organizasyonlara kurban gitmeden gerçekten para kazanacağınız hisseleri seçmek çok önemli. Bunu yaparken de işte uzmanlardan, raporlardan, piyasadaki trendlerden doğru bilgi almak gerekiyor. İşte bunun için bizi takip etmeyi lütfen unutmayın. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.